Evet dostlar, geldik eylemde kipe. Şimdi biz işin akademik boyutundan daha çok ÖSYM'nin istediği kısmıyla ilgileniyoruz, tamam mı? Yok şu aslında bu, bu aslında bu diye anlatmayacağım meseleyi. ÖSYM neye nasıl bakıyorsa, neyi nasıl isimlendirmişse biz oradan yürümeye çalışacağız.
Paragrafı sevdiren hoca. Paragrafın ritmi burada. Paragrafı sevdiren hoca. Sıfır riskle ritmi yakala. Paragrafı sevdiren hoca.
Evet arkadaşlar, bir haber kipimiz var, bir de dilek kipimiz var, tamam mı? Bunlar bak haber kipine ne demiş? Zaman. Dilek kipinde zaman anlamı yok ama bir şeylere dair işte yapabilme becerisi, isteyebilme gibi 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 anlamsal da bir şeyler ortaya koyacağız. Peki zaman dediğimiz şey ne? Şimdi şu an ne yapıyoruz mesela? Ben bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sizler bir şeyler dinlemeye, anlamaya çalışıyorsunuz değil mi? O zaman tam şu merkeze şu an, an, şu an, şu an içinde bulunduğumuz anı yapsak buna ne dersin? Şimdi ne yapıyorsun? Şu an ne yapıyorsun değil mi? Hali hazırda ne yapıyorsun? Bunu. İşte bu içinde bulunduğumuz kısım bu olsun. Şimdi geçmişte, yani az önce bu videoyu açmadan evvel ne yapıyordun? Geçmiş. Şimdi geçmiş bir hemen bir dibimizden olan geçmiş, bir de çok öteden, öteden, öteden var. Şimdi bu geçmişin bazılarına bizler şahitlik ediyoruz, bazılarına ise başkaları. Yani ya okuyarak, ya duyarak, ya izleyerek bir şekilde o görmediğimiz, halihazırda olayın gerçekleştiği ana tanık olmadığımız kısımlar var ya. O zaman şimdi şu geride kalan kısma ben ne diyeceğim? Geçmiş. Henüz yaşamadık, bilmiyorum az sonra neler olacak biliyor musun? Hayır. Ne yapacağım? Ben de bilmiyorum. O zaman ne yapacağımı söyleyeyim. Şuraya bir ok çizeceğim. İşte gelecekle ilgili kısımlara ben ne diyeceğim? Gelecek. Henüz yaşanmamış olan kısım. Şöyle çok albenisi yüksek bir şey haline getirdim. Bak hadi iyisiniz. Geçmiş, gelecek. Şimdi diyor ki bu esasen bu kadar. Zaman dediğimiz olay bu. İşte bu bütün zamanları kapsayan, hep yaptığımız, her zaman olan kısma da geniş zaman diyecekler. Tamam mı? Şimdi geçmişi de az önce dediğim gibi bazılarına tanıklık edeceğiz, bazılarına etmeyeceğiz. Bazılarını bizzat göreceğiz, bileceğiz, duyacağız. Bazılarını ise bilmeyeceğiz.
Değil mi? Sadece duyacağız. O zaman işte ona diyeceğiz ki atıyorum ben birisinde görülen yani bilinen geçmiş zaman olacak. Birisinde ise duyulan geçmiş zaman olacak. Peki. Gelelim o ilke. Öğrenilen yani duyulan geçmiş zaman. Tamam mı? Şu geçmiş zamanın içine bir girelim bakalım neler varmış. Öğrenilen geçmiş zaman, geçmişte yaşanılan olayın başkasından duyulması söz konusudur. Ben bilmiyorum. Ya ben olaya tanık değilim abi. Bir başkasından duydum. Yani az önce kapı çaldı. Ben duydum. Az önce kapı çalmış. Ben duymadım. Annem söyledi. Geldi dedi ki oğlum niye kapıyı açmadın? Niye anne, ben bilmiyorum ki. Kapı çaldı ya. Aa, kapı mı çaldı? Bilmiyorum. Evet, Flash TV oyunculuğuna hoş geldiniz falan dermişim. <laughs> Evet, gelelim örneklere. Kim söylemiş beni? Kim söylemiş? O. Kimden duyuyorum? Karşımdakiyle konuşuyorum. Süheyla'ya vurulmuşum. Bakın, vurulmuşum. Farkında değilim. Ha, o zaman bu miş muş var ya, bu miş muş. Bu miş muş, şu yanlış oldu. Araya atladı çakal Carlos. Ha, bu miş muş var ya, sonradan farkına varma. Farkına varma anlamı da katar o zaman. Tamam mı? Bunu soruyor. Sordu daha evvelden. Dedi ki aşağıdaki cümlelerden hangisinde geçmiş zaman eki sonradan farkına varma anlamı katmıştır? Evet. Cümleye hangisi katmış? Bak buradaki gibi. Vurulmuşum. Cüzdanımı düşürmüşüm. Düşürdüm ama ben görmedim, fark etmedim. Ha bir de beyefendi cüzdanınızı düşürmüşsünüz. Bak adam verdi. Sonra bir başkasına anlatıyorum. Diyorum ki cüzdanımı düşürmüşüm. Sonradan fark ettim. Birisi fark ettirdi. Ya da işte anahtarı evde unutuyorum. Bakıyorum anahtar yok. Anahtarı unutmuşum. Bak birisine kendin fark ediyorsun. Birisine bir başkası. Ama sonuçta buna sonradan farkına varıyorsun olayın. Doğru mu? Güzel. Kim görmüş? Ama kim görmüş? Filanca görmüş, falanca görmüş. Değil mi? Az önce içeriye girdiler. Gözümle gördüm. Az önce içeriye girmişler. Sen gördün mü? Hayır efendim, ben görmedim. Ali Bey söyledi. O yüzden görmüşlerdi. Az önce içeriye girmişler. O yüzden öyle dedim. Kendim görseydim az önce içeriye girdiler efendim. Misafirleriniz geldiler efendim. Bakın misafirleriniz geldiler efendim. Nerede? İçerideler. Misafirleriniz gelmişler efendim. Kim dedi? İşte kapıdaki filanca hanımefendi. Fark bu. Anlaştık mı? Güzel. Peki dersem ki görülen, bilinen geçmiş zaman. Geçmişte yaşanan olaya bizzat tanık olmak. Ne gibi?
Geldik örneğimize. Demişiz ki bu bir şiir, bu bir dize, bu bir beyit. <laughs> Şöyle. Yakın yerde soluklanacak gölge bana yok. Uzun yola çıkmaya hüküm giydim. Hüküm giymek. Ne yapmış? Giydim ben. Tanık oldum bu duruma. Değil mi? Bu. Az önce zaten her iki durumu örneklemeye çalıştım. Ne güzel ders dinledin. Bak dinledin, ben sana şahidim. Çalışıyorsun. Bak çalıştım dediğim an şahidim. Tamam mı? Çalıştın. Az önce yemek yedi. Çocuklar az önce yemek yediler. Yedi. Ne yaptım? Gördüm. Ben verdim. Değil mi? Evet. Araba geçen ay bakıma girdi. Şahidim. Ondan sonra ne dersin? Evini henüz satmayı düşünmüyor. Bak. Ne yaptım? Başka bir şey yaptım. Henüz. Şimdiye geldim. Geçmişten çıktım. Anlaştık mı? Peki. Ne yapıyoruz? İşte o onu yaptı, bunu konuştu, onu söyledi, oradan uçtu, buradan gitti. Bak gördüm. Yapmış, etmiş, konuşmuş, susmuş. Ben görmedim. Öyle diyorlar. İkisinin arasındaki fark. Tamam mı? Hadi harikasınız. Hadi bakalım. Şimdi içinde olduğumuz o zamana bir gidelim. Onun eki yor. Ha ama arada mesela kalmak gibi sözcük böyle kaldı. Kalıyor. İşte bu ikisinin arasında bir bağlantı lazım. İşte onun için bu şuradaki o ı lazım bana. Kalıyor, gidiyor. Değil mi? Harika. Her şey söylüyor gibi yoru direkt alabileceğimiz mekanizma yok. Ünlüyle biten, ünsüzle biten farkını görmek. Şimdi mesela ne yapıyor? Çalışıyor. Mesela ne yapıyor? Dinliyor. Mesela ne yapıyor? Uyuyor. Mesela ne yapıyor? Yazıyor. Mesela ne yapıyor? Not alıyor. Değil mi? Sınava giriyor. Şu an, şu an. Hali hazırda. Şu an. Bu şu an kelimesi önemli. Şu an. Şimdi. Değil mi? Evet, an. Şu. Bu an. Şu an. Bu an. Savsaklıyor. Sallamıyor. Çalışıyor. Konuşuyor. Evet. Bunların hepsi örnek olarak alınabilir. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ne zaman? Şimdi. Değil mi? Şimdi. Şimdiki zaman anlamı makta ekiyle de sağlanır. Unutmayın arkadaşlar, yor bu işin kralı. Ama bunun küçük işçileri var, yok değil. Bu diyor ki bu işçilerden bir tanesi maktadır. Ha ben bir tanesini de buraya ekleyeyim. Mesela diğeri de madamededir. Makta. Mesela konuşmaktayım. Şu an. Ders anlatmaktayım. Beni rahatsız etmeyiniz. Ne yapıyorum? Şu an ders anlatıyorum demek istiyorum, değil mi? Alo? Evet.
Bir saniye konuşmadayım. Bak bir saniye görüşmedeyim. Bak bir saniye toplantıdayım. Değil mi? Bak konuşmadayım, görüşmedeyim. Bak bundan bahsediyorum. Anlatabildim mi? Ha işte o mede mada eki de neymiş? Şimdiki zaman eki olan yorun kattığı anlamı katıyormuş. Geldik istikbale. Yani gelecek zamanı. Ecek, acak eki. Gelecekte gerçekleşmesi söz konusudur. Güzel olan her şey lütfen gelsin artık, değil mi? Cesur ve onurlu diyecekler. Diyecekler. Ne zaman? Gelecekte. Şimdi demiyorlar. Şimdi niye demiyorlar? Neden yaşarken demiyorlar? Neden hep öldükten sonra kıymet biliyorlar? He? Neden? Değil mi? Halbuki suskun ve kederliyim. Kederliyim. Ne zaman? Şimdi. Gelecek zaman başaracağım, konuşacağım, sınava gireceğim, istediğim sonucu elde edeceğim. Değil mi? Eceyim, yapacağım, koşacağım, başaracağım. Hepsi ecek, acak. İşte biz bunlara ne diyoruz? Gelecekten haber verdikleri için, gelecekten haber verdikleri için gelecek zaman diyoruz. Peki geniş zaman, o bütün şimdiki demiştik, geçmiş çizmiştik, gelecek demiştik. İşte bütün hepsini kapsayan, geçmişten bu tarafa halihazırda da devam eden süreci hepsini birden kapsıyorsa ona ben ne diyordum? Geniş zaman diyorum. Bir zaman dilimi içerisinde gerçekleşmesi, yani geniş bir sürece yayılması söz konusudur diyor. Evet. Şimdi yayılması söz konusudur dedik. Tamam. Hocam örnek bakın. O ders çalışır. Bitti. O okur. Evet. O yapar. Evet. O müzik dinler. Evet. Ne zaman? Hep ya, hep. Spor yapmayı sever, yüzmeyi sever, uçmayı sever, değil mi? Gibi gibi gibi. Şimdi okur, yapar, eder vesaire bunları söyledik. Mesela gezer, gezmez. Hocam mez ne? Bu mezmaz bunun olumsuzluk eki. Olumsuz halini ben nasıl vereceğim? Mezmaz şeklinde, tamam mı? Burayı o yüzden önemseyelim. Efendim ders çalışır. Ders çalışmaz. O çok sever. O hiç sevmez. Başka? O yazar. O yazmaz. O gezer. O gezmez.
O siler. O silmez. Bunları çoğaltmak mümkün. Tamam mı? Geniş zamanda böyle bir şey. Evet, bu bu kadar. Geldik dilek kiplerine. Hocam dilek dediğimiz şey ne? Tasarlamak. Henüz düşünüyorum. Zamansal boyutun içerisine henüz onu sokmamışım. Peki nedir bu? Bir. Hocam istek kipi. İstek dediğim şey ne? E, A diyor. Ben ya adı üstünde ben bir şeyi isteyeceğim, arzulayacağım. Tamam mı? Bunu nasıl dersin? Bak bir dakika konuşalım. Bak konuşalım, konuşayım, yapayım, edeyim, söyleyeyim, anlatıp. Bak bir bana müsaade edin, ben bir anlatayım. Bir derdimi anlatayım. Bak anlatayım. İfade, kendimi ifade edeyim. Değil mi? Yani istediğim ek ne? Şu. E, A. Şimdi biz şu şahısları konuşmuştuk dün. Ne demiştik? Abi demiştik ki bizim tekil ve çoğul şahıslarımız var demiştik, değil mi? İşte 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ben, sen, o, biz, siz, onlar demiştik. Mesela sevmek desek. Sev, e, yim. Sev, e, sin. Sev, e. Değil mi? Sevelim. Sevelim, sevilelim. Sevesiniz. Seveler. Yanına koşayım. Değil mi? Gel seninle barışalım. Bak barışalım. Onunla konuşalım. Görüşelim mi? Bak görüşelim. Anlaştık mı? Evet. İstediğimiz şey bu. E, A. E, harika bir E. <laughs> Peki E, A. Okuyalım. Çalışalım. Tamam mı? Sorgulayalım. Düşünelim. Biz böyle bir gençlik istiyoruz. Düşünen, sorgulayan. Anlaştık mı? Hadi peki. Önce yaşamın sahnesini anla ki hayatın değerini ölçebilesin. Sana ayar veriyor. Bana da veriyor. <laughs> Tek başına değil. İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Göğe bakarsak ikimiz de seviniriz. Bakmazsak aa, diyor. O zaman bakalım. Dilek şart adı üstünde şart. Burada da bir isteklik var ama SSA ile götüreceğim. Hani benim hep istediğim o şart ekim var ya. Eylemin gerçekleşmesinin bir şarta bağlı olduğu kısımlar. Eylemin gerçekleşmesinin bir şarta bağlı olduğu kipler. Şimdi ben ne arayacağım? Abi SSA arayacağım. Tamam mı? Eylemde.
Mesela ne dersin? Bir çay olsa, bir su olsa da içsek. Bak, içsek, olsa, içsek, içmek. Ama bizim derdimiz ne? İkisi de bak, olsa da içse, sa, değil mi? Benimle gelse, beni dinlese, değil mi? Beni anlasa, başarılı olsa, istediği yeri kazansa, değil mi? Bunların hepsi bizim için ne oluyor? Dilek şart kipi oluyor. Gelsem, gelsen, gelse, gelsek, gelseniz, gelseler. Sevsem, sevsen, sevse, sevsek, sevseniz, sevseler. Anlaştık mı? Bunları çoğaltmak mümkün. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Ne zaman? Şimdi. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Ne zaman? Şimdi. Durup köşe başında deliksiz dinlesem dilek şart. Sana kullanılmamış bir gök getirsem dilek şart. Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne zaman? Şimdi. Ne yapsam dilek şart. Ne tutsam ne gitsem dilek şart. Ben sana mecburum ama sen yoksun. Bazen olmayan o amalar kocamandır halbuki. Hayatımızda da bu amalardan çoktur yakalayabilirsek. Geldik bir diğer kipimize. Gereklilik kipi meli malı. Bu kıymetli bir şey. Bunu unutmayacağız. Niye unutmayacağız? Onu ben de bilmiyorum. Evet. Eylemin bir zorunluluğa bağlı olarak gerçekleşmesi söz konusudur. Zorunluluk. Bir şey olmalı. Bak, olmalı. Dikkat et. Ne yaptım? Bir şeyin olmasını şart koştum. Az önceki şarttan farkı ne hocam? Evet. Vallahi ben de bilmiyorum. Eylemin zorunluluğa bağlı gerçekleşmesi. Ya eylem mutlaka gerçekleşmeli. Tamam mı? Eylemin gerçekleşmesinin zorunluluğundan bahsediyoruz. Anlaştık mı? Bir şeyin olması diğer bir şeyin gerçekleşmesine bağlı anlamında kullanmıyoruz. Yani dilek şarttaki gibi. Hani gelsem, yapsam, etsem değil. Sana gelsem, sarılsam, koklasam bu başka bir şey. Gelmelisin, sarılmalısın. Yani gelmen lazım, sarılman lazım, gözlerimin içine bakman lazım. Bunlar başka. Anlaştık mı? Melimalı Ekim. Uçurumu sevenin kanatları olmalı. Olmazsa bitti. Olmaz. Olmalı. Dinlemelisin. Hanımlar beyler.
Evet. Dinlemeli. Konuşmalı. Susmalı. Bana söylemek istediklerinizi yazmalısınız. Yazmalı. Anlaştık mı? Peki geçelim. Emir kipi. Emir kipinin çekiminde herhangi bir ek yok. Tamam mı? Bir emre bağlı olarak gerçekleşir mi? Gerçekleşir. Yine 1, 2, 3 koyduğum zaman ne diyeceğim? Sev diyeceğim. Sev. İnsan kendine sev. Sev. Birinci kişide hiçbir şey yok. İkincide diyeceksin ki sev. Peki o. Üçüncü kişiye sevsin dersin değil mi? O zaman sevsin dersin. Mesela yine birinci çoğuldu. Sonra seviniz dersin. Sevsinler. Kimler onlar? Oo, sevsinler, sevsinler. Neler neler yapmışlar. Oradaki anlam farklı. Dikkat edin ona. Evet. Dersleri iyi dinle. Benimle konuşma. Benimle konuş. Onunla görüş. Onunla görüşme. Bu işi hemen bitir. Bu işi bitirme. Bu işi uzat. Bu işi uzatma. Bak ne yaptık? Olumsuzluk eki olan kısmı da MMA olarak bıraktık. Bir gün gözlerimin ta içine bak emrediyorum. Kime? Sana emrediyorum. Tamam mı? Evet, o zaman ne diyoruz? Haber ve dilek kiplerini burada tamamlayalım. Bir sonraki videomuzda kişiler, fiilde olumsuzluk, fiilde soru, anlam kayması gibi diğer başlıklarımızla birlikte olalım. Hoşçakalın.
Paragrafı sevdiren hoca.